Evet. Selamünaleyküm beyler. Şu an çekilişi yapmış bulunmaktayım. Öncelikle onu bir söyleyeyim. YouTube'da canlı yayın sorunu oldu. O yüzden fanustaki kağıtları arkadaşım Mustafa ile birlikte kendimiz yaptık. Yaklaşık bir 321 tane kağıtlı isim vardı. Evet. Heyecan dorukta biraz biraz. Bir dakika arkadaşlar. Efendim Nazlım. Evet. Yaptım yaptım. Valla sonuncu sen oldun ya. <laughs> Maalesef. Birazdan videoyu YouTube'a attığım zaman izlersin, tamam. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hayırlı olsun. Kim emek gösterdiyse bence hakkını aldı diye düşünüyorum. Bu arada bir arkadaş vardı bana %1 ihtimalle çıkmaz diyen. O arkadaşa aynen çıkmadı vallahi. O yüzden o arkadaşa 1000 su vereceğim. Emre Can isminde bir arkadaşımız. O bana mutlaka bu videoyu izleyince ulaşsın bana mutlaka. 1000 suyunu ona vereceğim. Öncelikle şöyle yazıyorum. 30 07 2016 saat 00:10 çekilişi sonuçları. Evet. Birinci kişiye 10.000 su taşı ödülü. Evet arkadaşlar. Birinci olan kişimiz büyük bir yüzdeyle, hatta öyle diyeyim ben size. Nazlı Kara oldu arkadaşlar. Evet arkadaş aradıydı daha demin, sonuncu oldum dedim. Bu ona bir büyük bir sürpriz olur herhalde. Kendisini tebrik ediyorum öncelikle. Evet, ikinci kişiyi açıklıyorum arkadaşlar. İkinci kişiye 5000 su taşı, 5000 su taşı ödülü.
Bu arkadaşımız da yani şok oldum bunu gördüğüm zaman. Beni sömüren, bitiren bir arkadaştı bu. Bu arkadaşımızın ismi de Mustafa Türkmen oldu. Kendisini tebrik etmiyorum maalesef. Çünkü benden bayağı bir yardım aldıydı zamanında. Evet, üçüncü arkadaşımızı açıklıyorum arkadaşlar. Bu arkadaşımıza ben şey dediydim. Öncelikle yazayım da. Üçüncü kişiye 2500 taşı. Evet, bu arkadaşımıza ben fake hesaplarla yapıyor demiştim ama hepsini kanıtladığı için çekilişe dahil olmuştu. Bu kişi Mehmet Ali Eker. Ali Eker oldu. Bu arkadaşımız 2500 taşı alacak. 4. Dördüncü kişiyi açıklıyoruz arkadaşlar. Dördüncü kişi arkadaşlar TÜRKİYEM her kimse bana ulaşmasını istiyorum. Bana ismi yazmadı. Ben TÜRKİYEM yazdım. TÜRKİYEM çıktıydı. Bu arkadaş her kimse bana YouTube'dan veya Facebook'tan ulaşabilir. Beşinci arkadaşımız, beşinci kişi Emre Kamacı. Evet, bu arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Emre Kamacı'yı. Bana ulaşabilecek kişiler bunlar. Ve son kişi de, altıncı kişi de Emrah Teke olmuştur arkadaşlar. Çekilişimiz böyle sonuçlandı arkadaşlar. Ve 7. kişi, yani o bana %1 ihtimal dediğim diyen kişi Emrecan vardı. Emrecan oldu. Bu arkadaşa 1000 sutaşı vereceğim. Bu arkadaş bana ulaşsın, 1000 su taşını hediye edeceğim. Arkadaşlar umduğum gibi çekiliş olmadı. Yani şöyle söyleyeyim. 300 kişi toplam. 351 miydi? 321 miydi? Toplam 321 kişi olması lazım. Çekilişe katıldı. Çok az bir çekiliş oldu. Bir dahakine ki çekilişi set olarak düşünüyorum. Yani bir Ölümcül kılıç olabilir. Veyahut işte bir ölümcül hançer olabilir. Buna siz karar verebilirsiniz. Ölümcül zalim palası olabilir. Ölümcül işte asa olabilir. Herhangi birisi. Buna siz karar verebilirsiniz. Anket de yapabiliriz. Öyle bir şey düşünüyorum. Set olacak bu. İsterseniz şatalık, isterseniz VS'lik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu arkadaşlar bana 48 saat içerisinde ulaşacaklar. 48 saat içerisinde ulaşamayanlar talihli olan kişiler var. O talihli kişilere mesaj atacağım ben. Artık 48 saatte bakalım ne olacak. Herkese hayırlı olsun.